Yani olamaz mı kardeşim? Bir insan yani çekemez mi kardeşim yani? Allah, aynı sivit. Evet, olabilir. Gayet normal abi. Çünkü aynı gün. Neyse, şey nerede? Bu hiç artık konuşmaya pek gerek yok yani. Aramızdaki samimiyete güvenerek pek şey anlatmama gerek yok artık. Nerede oğlum bizim şeyimiz? İlla buradan bakacağım değil mi? Oo, bu uzakmış lan bayağı. Neyse, easy bir para birikti. Güzel bir para birikti yani. O paranın <laughs> birikmişliğiyle birlikte neler yapabiliriz biliyor musunuz? Büyük bir hedefimiz vardı, onu gerçekleştirebiliriz. O büyük hedefte şu fareyi çek. Ha, Bermuda şeytan üçgeni şehre bir ulaşım sağlayabiliriz ya. Hadi yapalım o zaman. Şuraya buradan iyi para. Ya burayı aslında biraz daha böyle tam otomatikleştirilmiş bir sisteme çevirsem. Yani buraya şu an gitgide azalıyor verdiğimiz şeyler ya. Nasıl yapsak biliyor musunuz? Geliyormuş şu an ya. 160 taneye kadar çıkarabiliyorsa bunları NP çıkarır ya. 40 tane daha üretim olur şimdi. Saniyenin 2'de 1 hızda falan bir üretim oluyor. 150 160, aynen 160 üretiyor ya. Aynen 165, aynen 164. Hep o tarz üretim varsa sıkıntı yok. Burada ama duruyor üretim ya. Bu full randıman 60 taneyi hep buraya getiriyor. Burada da duruyor. Tüketim iki katı çünkü. Bu 48'e 48 bak artık full full gitmeye başladı yani buraya da. Bir sıkıntı değil o. Buranın ihtiyacı arttıkça ben zaten yollayacağım. Bayağı büyüdü bu arada burası. 106 105 şu an bir fırlayacak 120'ye kadar. Aynen 120'ye, tam 120'ye fırlaması da ayrı bir ironi. Buradakilerin de bazıları kayboluyor şimdi. Yetersiz kalıyor. Şuraya bir yapılandıralım. Platform değil. Yani böyle iki tane daha koyabiliriz. Bakar mısınız abi, 170 falan. Bunu bir 120'liyorum abi ben ya. Olmaz böyle, gerçekten olmaz. 96 yapalım. 96 yapalım, yine bir şey olsun yani. O kadar şey olamaz. Hadi bu 48 kalsın, bu full götürsün. Ekmek ihtiyacıyla eşitlendiler. Tam oradan <coughs> iyi para aldık. Hadi burayı da büyütelim. Tuğla götürelim. Tuğla biraz farklı bricks şeyler taşıyalım. Bundan değil, şundan. Tamam. Bunu da nereden koysak? Tuğla isteyen yerler, yani yol çeksem şu şekil, ray desem. Tamam. Buradan koyalım. Tamam. Ray ver. Şöyle çok yokuş olmasın. Ayarlayacağım. Tamam. Şehre de yani o kadar da uzun bir hat üzerinde değil ve çok ihtiyaç yok şu an. Küçük bir yere diyelim. Küçük bir yatırım. Çok büyük bir yatırım değil yaptığımız şu an. Şey ver. Hangar. Şöyle bir yere hangar koydum. Bağlantılarını da kurduk mu? Evet, kurduk. Şeyler mi geldi lan? Elektrikliler falan mı geldi? Ay iş. Yo. Hala aynı. Neyse, şöyle bir taş yapalım. Şöyle bir tuğla. Yeni <clears throat> bir şey geldi. Şimdi yine çok fiyat performans bundan. <sighs> Kargo tuğla değil de taş taşıyacak gondol. 96 ile bir taşa çıkaralım. 96 ile çıkardık. Gönderi kısıtlı. 100 gönderi var çünkü buranın level atlaması lazım. Buranın level atlaması için de buranın ihtiyacını karşılamamız lazım. Oraya var ya, şundan koyup da ulan oğlum vagonlarını koymaya paramız yetmiyor. Allah kahretsin ya. Yani bu çok az. Yani bu kadar Kısıtlı. Taş işine bu yüzden girmek istemiyorum ya. Bu ne abi mesela, anladın mı? Bu ne? Ulaşım 3 yüzde yani bu ne abi? 15-20 tane götürüyor ya. Kız şunu amına koyayım, 60 tane taş götürsün kafi. Şeyi ver. Yeni araç üret. Hadi ayıp olmasın, bunu ver. Aga vallahi bu yeterli ya. Yani bunun <laughs> arttırması lazım bazı konularda. Şehir büyüdükçe zaten ihtiyaç olacak, ona laf yok da. Sen hangara dön ya. Bu niye bir anda çıktı ki? Bunun böyle yapmaması gerek. Ben buraya stop line koymuşum iki tane zaten. Neyse, şimdi tuğlaya çıkabilirsin. Yani 35-60 anca birikiyor. Tam şu an zarardayız. Tuğlayı zaten direkt artıya geçirmişiz. Bu hızlı bir tren miydi ya? Kaçlık bu? 1,5 milyonluk tren gömdük buraya var ya. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Gerek var mıydı tartışılır amına koyayım. Bu gerçekten bu tartışılır yani. 3 tane tuğla hazır. Birer birer yapıyor. Kaç götürmüş? 3 tane götürmüş. Bunun level atlaması için gönderinin 100'den yukarı olması lazım. Yani tüketim bitene kadar zaten yeni taş, Allah kahretsin kaç? 24 tane taş. Abi inanılmazsınız ya. Üretilmişler artıyor gitgide. Abi 3 tane şey götürmek için mi açtım ben bunu ya gerçekten? He, 12 tane götürebiliyor. Evet evet, harikasın. Peki ihtiyaç artıyor, güzel. 30 ihtiyaca çıkmış. Üretim bazında artıya devam ediyor. Tamam, üretimi hallettik. Gönderiyi bitirmemiz lazım. Tamam, bunun level'ı arttığı gibi zaten şurası bir rahatlayacak. Gönderisini full yapmıyor bu çünkü. Hiçbir zaman petrol gibi değil bu ya. Petrole baksam mesela, bak burada 164 tane fix getiriyor buraya yani. Burası da hala azalmıyor. Burayı 120 yaptık. 96 yapmışız bak. 96 tane buraya getiriyor. İstanbul kocaman oldu. Burası yine level atlayacak. Gönderisini arttırmam lazım sadece. 60'ladım. Ve bak bu şey yapmıyor şu an. Daha fazla gönderim için kapasite istiyor. Yolla bana diyor. Bunlar eksiye geçirse de şu kurduğumuz petrol istasyonu bize çok iyi yarar sağlıyor. Ben niye buraya taş istasyonu kurdum ki ya? <clears throat> Aslında var ya, kalsın ya. Burası zamanla değerlenecek bir şey yani. Bu gönderi arttıkça değerlenecek bir şey. Ama yani şu an ellemeyelim. Kendi haline bırakalım ya. Biraz buraya ilgilenelim. Güzel. <coughs> Şu an 60'lık ilk seferini mi yapıyor, ikinci mi acaba? Çok büyüdü şehir. Büyüdükçe ihtiyaç artacak yani, sanmayın tedarik azalacak. Elektrikli trenler çıktığı zaman onu da absorbe edeceğiz. Yani baktığın zaman şu an herkes ekmeğinde. Bunlar tam randıman çıkıyor. Bu üretim hala sürüyor, dökülmüyor. Bu da ortalama olarak basıyor yani, darphane gibi. Biraz az verecek şimdi, 160'lara yakın verir. Yo, yine 164 taneyi fix tek seferde çıkarabiliyor. Burası da biz uyurken 12'şer 12'şer götürüp götürüp arttırıyor. Gönderisi 44 ya. 100 olduğu zaman, hatta 100 de değil 75 olduğu zaman ulaşımın da levelini, ulaşımın da ilerlemesi lazım. İlerledikçe şey olacak. Aynen bak, ulaşım da ilerliyor. Kereste işine de girebiliriz. Güzel iş. Bak buraya alev lazım. Petrol var mı yakında? Yok. Siktir et o zaman. Alet lazım. Araç lazım. Şey neredeydi bizim üçgen? Bizim üçgeni Pet varilden buluyorduk ya. Buralarda bir yerde olması lazım lan onun. İşlem ha şu şekilde. Buranın araç gereç ihtiyacını karşılayamam ama buranın karşılayabilirim. Yo, buranın da karşılayamam. Delhi'nin hemen kuzey batısında bir yerdeymiş. Burada Ula falan da birikiyor oğlum. Tam böyle <laughs> işimi bulmuşum gidiyorum amına koyayım. Kendi yanında kavrulan müteahhit tarzı takılıyorum yani. İlginç. Varillere baksan onlar da takılıyor. Yani full randıman çıkışı var. Tamam güzel. Artış var. Ay level atlayacak, level atlayacak. Biraz daha şey olursa level atlıyor. Otomatikman bu atlayamıyor daha fazla level anlamı. Bu full gönderim yapıyor. Bu biraz daha şey yaparsa şu an atlıyor mu? 150. Evet atlıyor. Birazdan level atlamak için gelişime başlayacak. Bunlar niye buradan geliyorsunuz amına koyayım? İstanbul'un içine şey mi yapsak? Gerçi tam gelişmedi daha. Gönderisini arttırmam lazım ya. Full randıman üretim yapıyor abi fabrika. Bana mısın demiyor. Bunu bir 88 mi yapsam? 72, 80, 72, 79. Yapsak mı öyle bir şey? Ne yapsak? Ellemeyelim. Bakalım. 60 ile full gidiyor ya. Hiç acıması yok. Gönderisi artıyor. 145, 146 artıyor. 150. Üretim sabit 170. Gönderi biraz daha artarsa çok güzel olacak. Sen Çin demiryollarına ait bir şey gelmiş. Keşke Amerika falan seçseydik. Büyük pişmanlığı mı? Devam etmesi lazım bu işlerin. Tık. Satış tamam. 2 yıla fabrika kapanıyor. Bu turdan sonraki tur büyük ihtimalle level atlamaya başlayacak fabrika. Delhi'de durumlar nasıl? Yani 52'ye çıkmışız. Güzel, 75'e kadar yolu var o işin. Bir tane tren. Bu değil mi o? Ayıp olmasın diye bundan koyduk. 64 kilometreyle gidip geliyor amına. Bu bir kere 30'u geçmiyor ya. Evet. Gönderisini buradaki üretimi 200 yapmadan tuğla işi çok sıkıntı ya. Lanet olsun ama maalesef. Şu an 10 milyonuz. Artık parayla pek bir sıkıntımız yok ya. İstanbul'a ekmeği nasıl getireceğiz onu düşünebiliriz şu an. Yani çok uzun bir yol. İki besleme hattından sonra buraya ekmek getirirsem ekmek fabrikalarının yeri de bu taraf yani. Arkadan dolandırmam gerekecek veya buraya stop line'lar koymam gerekecek her halükarda gelip bir durmaları için. Tabii her halükarda stop line gerek. Yine o kadar uzak bir yol değil aslında baktığında yani total ya da siktir edin abi biz şeye geçelim ya. Delhi'nin bunun artışı umarım olur ya. 48 hani 49 50 gelir mi? Hani 52'de kalmasak, artsak, büyüsek, büyümüyoruz mu? %100 bir büyümemiz var o konuda ama pek üretimimiz yok çünkü yani arkadaşlar ya. İstanbul ne alemde? Yok abi, bunun şeyini arttırmadan olmayacak. Bunu bir 72 yapacağız. Yoksa 72 yapmadan fabrika level atlamıyor ya. İstanbul'u tam bir şey yaptık ya. Cennet cennet. Terminal 80 tane alıyor. Loji şeylerimizi 100'e tamamlıyor. Tam 180 tane şey alabilir burası şu an. Aslında bir lokomotifi satabilirim ya. Tamam salla, şey nerede? Tamam artıyor. Tuğla da artıyor. Şeyi kuruyorum ben ya. Neredeydi o bizim? Alev, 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 alev yandı. Heh, tamam burada. Çok iyi şeylere denk gelmiş bu arada. Şey, Çevir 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 çevir. Tam simetrik olmuyor. En simetrisi bu. Aleve giderken şey yaşayacak ya. Yo, bükülme yaşamaz. Buradan veririm. Aynen. Burada da şehrin, tamam. Şimdi bir durduralım abi. Tamam mı? Burası kısa bir yol olduğu için, hani buralar böyle şey kısa ve birbirini şak şak tamamlayan yerler olduğu için iki tane tünel yapıyor. Getir. Gerek yok tünele falan. Tamam. Şimdi şey yazacağız. Yeni hat diyeceğiz. Varil 2 diyeceğiz. Petrol 2 diyeceğiz. Ay ananı dur. Petrol 2. Alev 2. Devam ettireceğiz. Tam şuraya bir yere depo yapacağız. Dur, önce sinyalleri koyacağız. Buraya lazım sinyal. Bir de buraya lazım. Tamam. Şimdi buraya ray döşe şuraya şunları. Güçlü ve o kadar hızlı. Yani bu yeterli. 120'li petrol 2 değil de varil 2'ye ver. Çıkmadı. Burası. Aa, daha bunları istasyon eklemedik. Tamam. Petrol 2 buradan buraya. Alev 2 de buradan şehre. Tamam, bunları istasyon eklemediğimiz için çıkmadı. Tamam, şu an ilham beklemiyor. Ha, hareketlenme bekliyor. Şimdi bu gitsin petrolleri alsın. Alev 2'yi direkt Alev'e vereceğim şimdi bir şey. Alev'in mesafesi o kadar uzun değil. Kısa. Ortalama bir 75'te giden araç verelim. Bu alev taşıyor. Alev'in kapasitesini Alev 2'ye 60. Sıçtık ya. Alev 2'ye istasyon eklemek için dokundum. Tamam. O da çıktı, devam. Ayarladım. Lan uçaklar çıktı lan. 1920'ye girdik, uçaklar çıktı. Fena lan, kasma. Drop yedim. Ha. Şeyi de yapacağım. Zarardayım şu an. Çok feci zarardayım. Petrol hattını kurmadığım için şu an hiçbir şekilde şey boşa gidecek. Bunlar da boşa dökülüyor şu an. Yapılandırma. Kargo binası koyalım. Kargo binası artı küçük bir yan bina. Koyamıyoruz. Tamam. Terminal 70, 80, 150 tane alıyor. Tamam, ben 120 tanelik şu an verdim. Araya petrol koymadığım için hiçbir şekilde şu an bu trenin dolu gitme olasılığı yok abi. Bu hep boş gidecek. O zaman bu treni petrol 2'ye vereyim. Dümdüz devam et. Buradan aynen. Burada üretim de olsun. Yani buraya üretim var. Çok kolay abi. Varil işi çok kolay ya. Bak 120 gidiyor şu an. Aynen öyle. Perez abi. Bu da fix. 66 ihtiyaç. Delhi'de ne işler var? Delhi'ye bir bakalım. 58'e çıkmış. Usul usul ya bu kendi kendine randıman edecek yani. Bu kendi kendine yetmiyor şu an. Bayağı bir açık veriyor ama çözeceğiz ya. Çözeceğiz be dayıoğlu. Bunlar dökülmüyor. Bunlar üretiliyor. Bu burada kaç tane aldı gidiyor? 22 tane aldı. Buraya getirecek. <clears throat> Dördüncü bölümde de şey yaparız. Buraya gidecek treni ayarlarız. Bu sistemi otomatikleştiririz. Bizim bu İstanbul gibi şeylere ulaşırız. Bu hala level atlamadı. Bunun level atladığını göremeyeceğiz. Çünkü gönderisi şey yetersiz kalıyor. Anlamadım yani. Evet. Çünkü üretimi yetersiz kalıyor herhalde. Bilmiyorum. Çözeceğiz durumu. Fixleriz. Onun dışında benimle kalın baylar.